yaptılar, e, konu nereye bağlandı diye. Şimdi Abdullah ve e, Kübra benim yeni takıntım. <laughs> Onlarla yatıyorum, onlarla kalkıyorum, sürekli onları düşünüyorum. İşte içimde çekiştiriyorum falan filan. Hem çok yoruluyorum hem de işte diyorum ki bunun üstüne şunu da söyleyeyim, şunu da söyleyeyim. Belki birine bir faydam dokunur, belki e, yani bilmiyorum, insanın içinden geliyor. Hele buna benzer şeyler insanın kendi hayatında ve ailesinde yaşandıysa insanın gerçekten bunun üstüne e, kendi anılarını, kendi tecrübelerini, kendi yaşanmışlıklarını anlatmak istiyor. E, bilmiyorum bunun e, aslında yani temel sebebi ne insanı bu kadar anlatmaya? Gerçekten içinde yaşadığın şeyi mi paylaşmak istiyorsun yoksa insanlara uyarı babında mı e, bunları insanın anlatası geliyor bilmiyorum ama ben söylemem gerekenleri söylemeliyim gibime geliyor. Şunu demeye getiriyorum. Bazı aşklar, bazı e, evlilikler sadece e, boşanmakla e, tamamlanmaz, sonuçlanmaz. Yani kendi kendinize diyorsunuz ki ben bu adamı seviyorum, hadi en kötüsü ne olabilir ki, boşanırım. Hayır. Bazen öyle bir insanla e, karşı karşıya getirir ki hayat sizi. Eğer kontrolü elden bırakırsanız, ailenize arkanızı dönerseniz e, o evliliğin, o aşkın e, neticesi sadece boşanmak olmaz. E, bazı insanlar tehlikeli, ucuz, işte e, kalitesiz, asaletsiz insanlar sizin ve ailenizin kucağına öyle bir bomba bırakır ki, öyle bir bomba bırakır ki e, ömür boyu e, o borçların, o yüklerin, o suçların altından kalkamazsınız. Adam sizin hayatınıza bir girer çıkar, yani ailenize bir dokunur. O gittikten sonra yıllarca onun bıraktığı hasarı, onun bıraktığı maddi manevi zararı eski haline, hayatınızı eski haline getirmek için uğraşıp durursunuz. Hem kendinizi hem ailenizi yorarsınız. Böyle şeylerin e, önüne geçebilmek için, e, kendisine ve ailesine böyle şeyleri yaşatmaması için e, gereken şey bilinçli olmak ve e, aşkın e, seline, aşkın o rüzgarına bu derece kapılmamaktır.
Bir adam eğer kim olursa olsun, bakın ister çok aşağılarda ister çok yükseklerde, kendini geliştirmiş, cahil hiç fark etmez. Eğer hayatınıza giren bir insan sizin ailenizle aranızı açmaya çalışıyorsa, sizi kullanarak ailenizden bir şey almaya çalışıyorsa ya da en önemlisi sizi ailenizden uzaklaştırmaya çalışıyorsa, bilin ki o adam sizi bir proje olarak görüyor ve sizin üstünüzde planları var. Sizin üzerinizden ulaşması, ulaşmak istediği şeyler var. Bunu emin olun. Buna hiç şüpheniz olmasın. Yani evlilik, aşk, ilişki bunlar proje değil. Bunlar gönül işidir. İşte e, şartlarınız uyuyorsa, birbirinizi sevip beğeniyorsanız, birbirinize bir zararınız dokunmuyorsa o evlilik, o aşk olur. Ama eğer e, bunun içinde böyle ammalar, böyle e, tehlikeler hissediliyorsa, tehlikeler hissediliyorsa bilin ki çok yanlış yoldasınız ve bu sadece e, ayrılıkla sonuçlanmayacak. Yani bunun bıraktığı hasar, bunun bıraktığı tehlike düşündüğünüzden ve düşünemediğinizden çok daha büyüktür. Bir adam niye insanı ailesinden uzaklaştırmaya çalışır? Çünkü size akıl veren birisi olmasın diye. Sizin zaten gözünüze perde inmiştir o aşkla, o e, adamın size yaptığı o büyüyle, e, yani gözünüze indirdiği o perdeyle siz zaten önünüzü göremiyorsunuzdur ve adam bunun farkındadır. Siz ayılmayasınız, siz bu e, gaflet uykusundan e, uyanmayasınız diye sizin etrafınızdaki sizi seven insanları, ki başında aile gelir, bunları sizden uzaklaştırır ki size akıl veren birisi olmasın. Sizi kendine gel diye e, sarsan birisi olmasın ve o işini rahatça yapabilsin diye, sizi kullan, rahatça kullansın diye. Çok acı, çok acı. Bu o kadar var ki, o kadar var ki şu an mesela bazı e, evliliklerde de ben görüyorum. E, dışarıdan her şey yolunda gibi gözüküyor ama insan e, kendisi bir şeyleri yaşamışlığı varsa zamanında benim gibi, ben mesela anlayabiliyorum. Diyorum ki bunun altından öyle bir şey çıkacak ki. Yani öyle bir şey bekliyor ki bu aileyi, herkes çok şaşıracak ama dediğim gibi insan herkese de gidip bu doğru bu yanlış diyemez. Yani öyle bir damga vururlar insana, öyle bir cevap alırsın ki neye uğradığını şaşırırsın, söylediğine pişman ederler insanı ama bu böyle. Bu böyle. Mesela Abdullah kardeşimizin Kübra'ya yaptığı bu. Aslında git ailene hayatım, ben git diyorum ama kendisi gelmiyor. Bunların hepsi yalan. Ee, arkada kızı dolduruyor. Ailenle mutlaka kesinlikle ilişkiye, işte bağlantıya e, girmeyeceksin. E, sana sarılmalarına, sana dokunmalarına izin vermeyeceksin. Neden? Neden? Bunun nedeni ne biliyor musunuz? Çünkü <laughs> çünkü e, aileni e, Kübra'yı özlemesini istiyor.
Kübra'yı onlara yaklaştırmıyor. Biliyor yani anneyle babanın Kübra'ya olan zaafını biliyor. Onların Kübra'ya nasıl hitap ettiğinizi de gördünüz. Prensesim, kızım, canım, başımın tacı falan filan. Bu o aileyi çözmüş durumda. Diyor ki ben bunların Kübra'yla işte iletişimde olmalarına izin versem bunlar ya sonunda Kübra'nın gözünü açacaklar ya da ben bu işten kazançlı çıkmayacağım. Siz benim ne demek istediğimi anlıyorsunuz. En iyisi, en doğrusu ben Kübra'yı o kadar bunların elinden alayım, uzak tutayım ki, ama görünürde de görüyorsunuz işte git hayatım, annene git, babana git, hepsi yalan biliyorsunuz. Ee, o kadar özlesin ki anne baba Kübra'yı artık dayanamaz hale gelsin ve desin ki kızım evet sen kimi e, seviyorsan, kimi eş olarak görüyorsan Abdullah mı? Tamam, o da bizim evladımız artık. Gel ne istiyorsa verelim, gözümüzün önünde hayatınızı yaşayayım. O da ağalar paşalar gibi e, geçinip gitsin. Onu da bir maaşa bağlarız zaten. E, çalışmasına da gerek yok. E, nikahta kıysa ne olur, kıymasa ne olur? Biz her türlü onu kabul ediyoruz. Sen mutlu ol yeter yani. Biz Abdullah'a her türlü katlanırız. E, saygıda da, sevgide de, hizmette de kusur etmeyiz. E, kafasında Abdullah kardeşimiz. Ama e, hesaba katmadığı bir şey vardı. E, öyle kapı gibi bir babayla karşılaşacağını hiç düşünmemişti Abdullah. Yani o kadar duruşlu, o kadar sakin, o kadar arif bir insanla e, karşı karşıya geleceğini hiç düşünmemişti. Bunlar kızlarının yokluğuna en fazla bir ay dayanırlar demişti ama gördüğünüz gibi dört ay, dört ay beş ay Kübra ve Abdullah'ı kendi haline bırakmışlar. E, uzaktan uzağa kontrol ediyorlardı e, ki Abdullah bu duruma dayanamadı, tehlikeyi hissetti ve Esra Erol'a başvurdu biliyorsunuz. E, herhalde kendince böyle düşündü. İnsanlar Hikmet Bey'in üstüne gelecek. Ya bu gençlerin yuvasını kur, işte destek ol falan ama gördüğünüz gibi e, yalan oldu. O e, bir hayal olarak kaldı kendisine. Neyse, e, şunu söyleyecektim. E, birkaç gün önce e, Hikmet Bey şey dedi. E, Esra Hanım, ben bir daha bu şahısla e, yüz yüze gelmek istemiyorum. Ben söyleyeceklerimi söyledim, alacağımı aldım. Bizim konuşmamızın artık bir anlamı yok dedi. E, bilmiyorum gördünüz mü orayı yok. E, adam gitmek istedi. Abdullah o an her şeyin bittiğini düşündü. Yani Kübra'yı kendi yanıma aldım, nikahsız fayda etmedi. Ee, çocuk yaptım ciddiye alsınlar diye, işte benim istediklerimi versinler diye, yine bir şey olmadı. Esra Erol'a çıktım, adam yine aynı şeyleri söyledi ve kızına benim yanıma gelebilirsin ama bizim bu şahsı kabul etmemize imkan yok. İster nikah kıysın kıymasın, e, bu evliliğin sonu yalan dedi. Baktı artık hiçbir umut yok. Yani Hikmet Bey'den buna gelecek bir şey yok. Yok yani, gerçekten yok. Ee, bir de bu kadar şeyin üstüne, alamadıklarının üstüne bir de başına Kübra ve çocuk kaldı. Bu onun hesaba kattığı bir şey değildi. Ne dedi duydunuz mu? O zaman al götür dedi kızını.
Gördünüz mü bilmiyorum, o sahneyi keşke bir slow motion'la böyle e, zoomlasaydılar da herkes görseydi. Bir kez değil bin kez görseydi. Baktı herkes üstüne geliyor, Kübra üstüne geliyor. Yine bir umut, işte bozuntuya vermeyeyim diye Kübra'ya dedi ki yani geliyorsa al git. Hayır, o an konuşan al git cümlesini söyleyen Abdullah'ın göstermek istediği Abdullah değil de gerçek Abdullah konuştu. Al git. Al git kızını o zaman. Şunu diyor. Benim istediklerimi vermedin. Elimden geleni yaptım. Çocuk yaptım. Kızını hamile bıraktım. Şunu yaptım, bunu yaptım. Ee, hamile bıraktım diyorum da adama da ayıp oluyor <laughs> Hikmet Bey'e. Affedersiniz yani. Hiçbir şey olmadı. Şimdi kendime bakamıyorum. Bir de hamile bir kadına mı bakacağım? Al kızını git madem bana hiçbir şey vermiyorsun. Onu demeye getirdi. Ama bizim sağ olsun bizim Kübra işte aşkım da aşkım, kocam da kocam diye diye ee, her gün tehlikeye bir adım daha yaklaşıyor. Gençliğini, e, geleceğini e, bozmaya yeminli zaten kendisi. Allah sonuna hayır etsin. E, beni çok acayip etkilemiş bir durum bu. Çok çok yani bu kadar işin gücün çekimin arasında ben, e, benim e, bütün e, sosyal medya keşfetlerim hepsi YouTube olsun, işte e, Instagram olsun, TikTok olsun hepsi Abdullah Kübra, Abdullah Kübra ve insanların bunun üstüne yaptığı yorum gerçekten yani telefonumu gösterebilirim. Ee, inşallah inşallah ne olursa olsun ama e, Kübra'nın üstüne büyük bir suç, büyük bir e, yani o kelimeyi söylemek istemiyorum ama kalmasın. İnşallah e, yani hayırlısıyla olsun ne olacaksa. Ben zaten Abdullah'ın pek duracağını zannetmiyorum. Yani Hikmet Bey bu duruşuna devam ederse onun ortalıktan kaybolacağını adım gibi eminim. Yani bir gün duyarız Abdullah'ın ne ölüsü var ne dirisi diye. Çünkü bu sorumluluğu almamak için mutlaka ortalıktan kaybolacaktır. Ee, ama o güne kadar inşallah e, Kübra kızımız aklını kullanır, ona uymaz ve kendisine ve ailesine daha büyük yükler, daha büyük e, sorunlar açmaz diye dua ediyorum. Her şeyin hayırlısı.